Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaka mikrofonunu nasıl ucuza getirebileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle bizlere gerekli olan malzemeler var arkadaşlar. Bir adet kulaklık. Şu an tam burama takılı görüyorsunuz. Bilmiyorum görüyor musunuz ama görüyorsunuzdur herhalde. Yani burada bir mikrofon takılı. Kaydı da ayrıca telefondan alıyorum ben. Az önce bayağı bir uzaktaydım. Telefonda bomba gibi maşallah. Şuradan fokus yapabilirsek. Görüyorsunuz telefondan kaydı alıyorum. Böylece kayıtlarımızı hiç masraf yapmadan halledebiliyoruz. O zaman şimdi bunları nasıl birleştireceğimize geçelim arkadaşlar. Adobe Premiere Pro CC 2014'te bunu nasıl yapabileceğimizi hadi öğrenelim. Evet arkadaşlar, az önce izlediniz. Mikrofonun nasıl olduğunu öğrendiniz. Şimdi ise arkadaşlar bunu montajlayacağız. Hemen Adobe Premiere Pro CC 2014 programını açıyoruz. Direkt buradan mesela senkron videoyla sesi nasıl birleştirebileceğinizi göstereceğim şimdi. Tabi biraz yavaş arkadaşlar. Evet. Adobe Premiere Pro'yu açtığımızda böyle bir ekran geliyor. Hemen şuraya import diyoruz. Buradan dosyalarımızı seçeceğiz. Yani ses dosyamızla buradan deneme sürümü. Şu bizim videomuz arkadaşlar. Alttaki de telefonda kaydettiğimiz ses dosyası. Hemen ikisini açıyoruz. Ve buraya geldi ikisi de gördüğünüz gibi. Üstteki video, alttaki ses. Öncelikle videomuzu atıyoruz. Daha sonra buradan sesimizi de atıyoruz. Daha önceden kaydettiğimiz. Şimdi ise arkadaşlar mouse'umuzun orta tekerleği var burada. Bir de CTRL tuşumuz. CTRL tuşuna basılı tutuyoruz ve şuranın üzerine getiriyoruz. CTRL'ye basılı tutup mouse'u döndürüyoruz arkadaşlar. Yukarıya doğru. Gördüğünüz gibi genişledi. Şimdi aynısı için attığımız ses dosyasına da böyle yapıyoruz. Bu da genişledi. Ondan sonra alt tuşuna basıyoruz. Yine döndürüyoruz. Böyle daha ayrıntılı çalışmamızı sağlayacak arkadaşlar bu. Burada ses seviyelerini görüyoruz arkadaşlar. Tabi biz bu video kaydını yaparken ilk başta bir ses çıkardık veya bir yere vurun, bir şey yapın. Şimdi bir örnek dinleyelim. Bakın.
İlk başta K, K diye bağırdım. Bu bize daha kolay sesle videoyu senkron etmemizi sağlayacak. Bakın burada şunlar K dediklerim. Hatta şurayı küçültebilir miyiz? Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu sesi böyle bununla beraber eşleştireceğiz. Hafif böyle sağa. Şimdi bir dinleyelim. Az bir şey daha. Biraz daha büyütüyorum. Alt tuşuyla fareyi döndürerek. Bakın hafif bir kayma var. Onu da bu şekilde düzeltiyoruz. Şimdi ise arkadaşlar alt tuşuna yine basıyoruz ve aşağı doğru çeviriyoruz faremizi veya mouse'umuzu. Aynen bu buraya gelerek de aşağı doğru çevirince küçülüyor. Şimdi şöyle yapacağız. Videoya sağ tıklıyoruz. Unlink seçeneğini işaretliyoruz. Şöyle yaptık. Unlink'e bastık. Daha sonra sesle video ayrıldı. Kameranızın kaydettiği videoyu siliyoruz arkadaşlar. Delete ediyorum. Ve buradan ikisini birlikte böyle seçiyorum arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Link diyorum. Böylelikle sesle videoyu bağlamış olduk. Daha bir kolay bir şekilde düzenleyebiliriz artık videomuzu. Senkronumuz da tamam. Gördüğünüz gibi hiç sıkıntı yok. Öbür videonun kaydedilen kısmını, yani videonun kameranın kaydettiği kısmı sildik. Kendi telefonla kaydettiğimiz kısmı aldık arkadaşlar. Bakın öncelikle bunun için hop, bu bizim ses kaydımız. Kameranın yakınında bir yerde duracaksınız ki senkron kolay olsun. İlk başta bir ses çıkaracaksınız arkadaşlar veya bir yani alkış da olabilir bu, fark etmez. Onu yaptıktan sonra bilgisayarda senkron, yani sesle videoyu birleştirmesi çok basit oluyor. Öyle yapmazsanız ağız hareketlerinden bilmeniz gerekecek. O da çok zor arkadaşlar. Size tavsiyem bu şekilde yapın. Çok kolay oluyor. 1-2 saniyenizi alıyor. Ondan sonra çok basit zaten. Videonun o kısımlarını kesiyorsunuz basit bir şekilde. Göstereyim onları da size. Mesela videoda oraya gidene kadar şöyle gidelim. C tuşuna basıyorum ve kesmek istediğim yere tıklıyorum. V tuşuna da geri bastığımda tıklıyorum, siliyorum. Bakın yani link yaparak sağ tıklayarak daha kolay bir şekilde videoyla sesi düzenleyebilirsiniz. Renderlarınız daha kolay olur. Videoyu montajınız daha kolay olur. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu arada kaç abonemiz oldu? Hemen ona da bakalım.
803 abonemiz oldu arkadaşlar. Yani bayağı iyi. 803. Şimdiden abone olan herkese teşekkür ederim. Tabi bundan sonra arkadaşlar videolarda biraz aksaklık olacak. Hatta gelmeyebilir bayağı. Çünkü YGS falan var. Sınavlar var. Kursa gidiyorum. Ondan dolayı videolarda aksaklık olacak. Siz yine de yeni gelenler varsa abone olun arkadaşlar. Attığım zaman izlersiniz veya eski videolarımızı izleyin. Bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.